Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda modifiye lider anlatacağız. Arkadaşlar normalde şurası e, bir yetmişler. Buradan itibaren taçlandıracaktık. Sonradan kestik buradaki yan dalları. Biraz daha yüksekten alalım dedik. İstediğimiz gelişim sağlamadı. Burada bir e, dal bıraktık. O da ağaç diğer tarafa yatıyor diye. Şimdilik e, ağacın dengesini sağlamak için bıraktık ama yukarı doğru bakarsak e, bir seksen bir seksen beşlerden itibaren e, her yöne bakan kaç dal bırakmışız? bir, iki, üç, dört, beş tane dal bırakmışız. Bir de lider altı. Şöyle diğer taraftan da alayım. Modifiye liderin birinci katı böylece oluşmuş oldu. E, mümkün olduğu kadar e, yan dallara makas vurmamaya çalışıyorum. Makas vurduğumuz zaman geriye doğru meyve dalı oluşturma e, olayı olmuyor. E, ama burada e, dengeyi sağlayabilmek için e, bu ağacımıza e, biraz makas vurduk, yukarıda görülecek gibi uçlardan hafif aldık. E, lideri devam ettirmek için zaten kesiyoruz. Modifiye lideri diğer bir ağaçta da anlatayım. Buradaki örneğimize de bakarsak arkadaşlar, her yöne bakan dört tane beş tane yan dal bırakıyoruz ve yukarı doğru lideri devam ettiriyoruz ikinci kat için. Modifiye liderdeki e, en büyük sıkıntının şey olduğunu söylemiştik. E, burada bakın yan dallara mümkün olduğu kadar müdahale etmedik. Birinci kat oluştu. E, her yan dalımız yaklaşık e, ne kadar var? Bir, bir buçuk metreye yakın. E, burada beş tane, e, üç, altı tane bırakmışız. Meyve dallarını da ellemedik burada. Burada e, amacımız e, meyve de oluştursun. Yukarı doğru da gitsin. Yukarı doğru ikinci katı da oluşturacağız. Bakın bu da e, modifiye lideri bir örnek. Şurada da bir tane daha var. O da modifiye lidere örnek olarak. Arkadaşlar modifiye liderde bu şu gördüğümüz yan dallara makas vurduğumuzda geriye doğru e, meyve dallarını oluşturmuyor. Meyve, meyve gözleri ölüyor. Onun için mümkün olduğu kadar e, özellikle bizim gibi sık dikim bahçelerde e, şeye, yan dallara müdahale etmemek gerekiyor. Yan dallar zaten gördüğünüz gibi bir, bir buçuk metreye geldiği zaman neredeyse yediye dört dikimde e, diğer taraf diğerinden de bir buçuk geldiğinde, şundan da bir buçuk geldiğinde e, yaklaşık e, ara kapanmış olacak. O yüzden e, budarsak daha aşırı uzayacak. Biz burada e, bu yan dallarda meyve tutarsa onları bırakacağız ki e, aşırı büyüme olmasın. Yoksa aşırı büyür ve e, E, birbirine geçer. E, yani e, sık dikimde çok aşırı da problem değil birbirine yaklaşması da. Ama yine de e, hava ve güneş alacak şekilde birdenbire e, ilk yıllarda birbirine girmesin, e, uzun vadede e, sorun olmasın diye e, mümkün olduğu kadar e, özellikle dört metrelik arada e, mey- meyve e, gözlerini patlattırarak budamazsak meyve gözlerinin hepsi patlayacak. Nasip olursa bu sene. E, yukarı doğru ama biz yine lideri aldık. İkinci katı oluşturacağız. Yani, e, ortalama burada şu anda e, dört beş metreleri buldu ağacın boyu. Şöyle aşağıdan alırsak. E, bu dört beş metreden sonra yukarı bir ikinci katı da oluştursak biz zaten burada bu ağaçta özellikle şöyle bir bakayım yakından da baktığımda e, buraya yaklaşık bir yetmişin üzerinde bir seksenlerden ilk taşlandırmayı yaptık. Arkadaşlar e, bu bir canlı. E, yani istediğin yerden istediğin gibi e, şekil vermek bazen zor oluyor. Her ağaçta aynı şeyi yapamıyoruz. E, bu yıl iklim de çok farklı gitti. E, bu, bu ağaçta e, bir seksenden taşlandırdık. Yukarı doğru birinci kata oluşturduk. İkinci kata doğru gidecek. E, arkadaşlar bu yıl iklim gerçekten tuhaf oldu. Ona da e, değinmek istiyorum. E, sezonun başında aşırı kurak. E, suladık suladık. Yine bu sefer de suyumuz bitti. Su yetiştiremedik. Arkasına yazın ortasında poyraz oldu. E, iki defa poyraz esti. Yani uzun süredir e, hatırlamıyorum e, poyrazın estiğini. Poyraz estikten sonra ağaçlardaki gelişim durdu. Yaklaşık e, ne zaman diyeyim? Temmuz'da esmişti ilk poyraz. Neredeyse Temmuz, Ağustos'ta fazla bir gelişim elde edemedik. Şurada da e, göreceğiniz gibi su sıkıntımız da olunca e, gelişim tamamen durdu. Yukarı doğru e, liderle birlikte lider güzel gelişti. E, bir iki dal daha gelişmişti. Onları kestik. Ama aşağıdaki patlayan yan dallarımız fazla geliştiremedik. Bir yandan su stresi, bir yandan aşırı sıcak derken e, olmadı. Yapacak bir şey yok diyelim. E, şurada e, ne diyelim, Allah sağlık sıhhat versin, ne olur gider inşallah. Ha, burada bakın modifiye lidere çok güzel bir örnek daha var. Burada e, beş tane yan dal bırakmışız. E, küçükler meyve dal, dallarını saymıyorum. Çünkü onlar, bakın şurada küçük meyve dalları vardı. Bunu ellemedim mesela. Çünkü şurada göreceğiniz gibi şunlar hep meyve gözleri. E, tut, tuttuğunu tutsun dedik. Bıraktık onu. Ağacımız da gittikçe kalınlaşıyor.
E, ama e, ya, e, modifiye liderin birinci katı burada oluştu. İkinci katı da nasip olursa seneye oluştururuz. Burada da e, modifiye lidere güzel bir örnek oldu. İşte e, modifiye liderde sıkıntı e, çok iyi bakmak lazım. Çok iyi bakan bir şey oldu bakamadığınız zaman herhangi bir e, iklim ya da e, ne nasıl diyeyim kendiniz yetişemezseniz e, modifiye lider büyütmek gerçekten epey zor. Bir de arkadaşlar şunu da söylemem lazım. E, illa bir yetmiş bir seksen bu nerede? Bu bir yetmiş bir yetmiş beşler gibi ilk yan, ilk yan dal. E, illa bir yetmiş bir seksenlere diye zorlarsak ya bu sefer ağaç farklı bir e, tepki vermek zorunda kalıyor. E, o yüzden gerekirse bir elliden bir altmıştan ilk yan dalımızı alabiliriz. E, böylece modifiye liderimizi devam ettiririz ama e, yani şu bunu dedi, bu bunu dedi diye değil. E, ağaç ağaç nasıl e, gelişiyorsa, e, siz nasıl ağacınızı geliştirebiliyorsanız o şekilde devam ettirmek daha mantıklı görünüyor bana. E, tabii karar sizin. Kendi bahçenizde istediğinizi uygulayabilirsiniz. Biz sadece burada e, kendi uyguladıklarımızı gösteriyoruz. E, yani başarı Allah'tan. E, bazen ne yapsanız e, boş oluyor. Yani e, bir şeye yaramıyor. E, yani ne kadar gübre verseniz, ne kadar ilaç verseniz, su verseniz de e, olmayınca da olmuyor. E, nasıl diyeyim, e, illa olacak diye de bir şey yok. E, yani nasıl e, elimizden geleni yapacağız biz artık. Bize düşen elimizden geleni yapmak. Bakın burada da yan dalları mümkün olduğu kadar ellemiyorum. Sadece dengeyi sağlayabilecek budamalar yapıyorum. Mesela bu ağaç bu benden tarafa doğru yatıyordu. Buradaki yan dalların çoğu kısmı, çoğunu aldım. Diğer tarafa doğru doğrulsun diye. Sadece bakın o lideri devam ettirmek için bir budama yaptım. Onun dışında yan dallar olduğu gibi duruyor. Biz de yavaş yavaş e, <laughs> yani e, budamama yöntemi diyorlar ya. E, Amerika'da e, illa bize bir şey Amerika'dan gelmesi lazım. Bizim ataların, dedelerin Maraş on sekizde ya da Oğuzlar yetmiş yedide, Kaman'da eskiden beri uyguladıkları aşırı budamama, sadece rahatsız eden dalları alma yöntemi. Biz, bizler de yavaş yavaş o yönteme doğru geç, geçeceğiz. Amerika, he, onu, Amerika yeniden keşfetti diyelim e, bizimkilerden. E, daha e, iyi bir sonuç alınıyor ki budamama yöntemine geçiliyor. Ama biz e, dengeyi sağlayabilecek şekilde, ağacı büyütebilecek şekilde küçük dokunuşlar yapmaya çalışıyoruz mümkün olduğu kadar. E, mümkün olmayan e, yerde e, yapacak bir şey yok. Ha bakın burada da görülebileceği gibi e, bu fidanda da E, işte keşke böyle yan dallarımız hep bir buçuk iki metreleri bulsa. E, şimdi burada bu yan dala makas attığımız zaman düşünün ki şu kısımdan makas atsak bu yaklaşık iki metre üç metre daha sürgün verecek. Bu sefer diğer ağacı kapatacak. Onun için mümkün olduğu kadar e, müdahale etmemeye çalışıyoruz. Yan dallara diyorum bakın. Lideri budamışız. Lideri yukarı doğru devam ettiriyoruz ikinci kat oluşturmak için. Ama yan dallara mümkün olduğu kadar e, makas vurmuyoruz. E, ağacın dengesini sağlayabilmek için bazı yan dallara mecburen e, makas vurduğumuz oldu. Ama çoğunlukla makas vurmuyoruz. Hem meyve gözleri oluşsun hem de makas vurduğunuz zaman e, ne kadar keserseniz e, diyelim ki e, bir metre kestiniz üç metre e, sürgün verecektir. Yani iyi bakılırsa. Burada da görüldüğü gibi yan dalları ellemiyoruz ama lideri devam ettiriyoruz. Yani bizim e, modifiye liderde uygulamaya çalıştığımız yöntem bu. E, yaptıklarımızı anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah faydalı oluyordur. Tabii ama kendi bahçenizde kendiniz dilediğiniz gibi uygulamalar yapabilirsiniz. E, deneye deneye en doğruyu bulacağız nasip olursa. E, ama illa e, modifiye liderde ısrar etmenin çok da doğru olur mu olmaz mı bilmiyorum. Hangisinde başarılı olursanız oradan devam edeceksiniz. Gördüğünüz gibi e, bu güzel bir örnek modifiye lideri. Arkadaşlar e, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Budama konusunda elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Herkese videolarımı izlediği için teşekkür ediyorum.